Değerli öğrencilerim, günaydınlar, selamlar. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, kampımızın üçüncü haftasındayız. Nasıl gidiyor durumlar bu arada? Güzel bir şekilde çalışıyor muyuz? Bir yorumlarınızı alalım bakalım videoların altına. Nasıl gidiyor? Ne yapıyoruz? Geri mi kaldık? Eksiklerimiz var mı? Neler var? Bir değerlendirelim mi? Hadi bir yazın bakalım. Okuyayım ben de neler yapmışsınız, neler yapıyorsunuz bir görelim. Olur mu? Evet, hadi bakalım şimdi programımıza. Şimdi videoları izledim, sırasıyla gitmek istiyorum diyen birinci programımızdaki arkadaşlara dün parabol bir ve ikinci testleri vermiştik arkadaşlar. Tamam mı? Sonra bugün parabolde üç ve dördüncü testleri çözsünler. Tamam mı? Parabolde üç ve dördüncü testlerini çözsünler. Ben de bugün atayım. Ee, buradan fonksiyonlardan ödev vermeyelim bugün. Tamam mı? Pol yani tamamlamayanlar da ilk parabolün ilk dört testini bugün tamamlıyorlar. Anlaştık mı? Evet, sonraki şeyimize geldik. Ee, hocam yavaş yavaş gidiyorum, konuları dinliyorum diyenler. Dün ödeviniz neydi? İkinci dereceden denklemlerin ilk üç videosu dinlenecekti. İki tane testi çözecekti. Tamamlamayanlar arkadaşlar yine rahat bir hafta. Sıkıntı yok. Toplam ikinci dereceden denklemlerden yedi video vardı. Bugün işte iki video daha dinleyin. Tamam mı? Bugün iki video daha dinleyin. O iki videoyu dinledikten sonra bir test daha çözebilir duruma geleceksiniz. Üçüncü testi de çözün. Tamam mı? Yani şu anda iki video daha dinleyince ilk beş video ya da isterseniz konuları tamamlayıp da soruları da çözebilirsiniz. Bu size kalmış. Bu şekilde götürelim. Tamam mı? İlk beş video ve üçüncü test bugün bitmiş olsun veya hocam önce bir videoları dinleyeyim ondan sonra soruları çözerim diyorsan da güzel bir sistem olabilir. Onu da değerlendirebilirsin. Tamam mı? Evet eski dostlar, parabolden size bir ikinci testleri vermiştik. Polinomlardan altı ve yedi. Bugün polinomları altı, yedi ve bu şeyi atacağım. Şu parabolden de bugün üçüncü, dördüncü testleri tamamlarsan çiçek gibi olur. Bitiyor programımız bu arada. Tamam mı? Bir şey kalmadı yani. Ee, çoğunu çözdük. Sınava hazır ol testlerimiz var. Son darbeyi onlarla vuracağız. Güzel çalışın, olur mu? Hadi bugün analitik videolarını da çekmeye başlayacağız. Devamını çekmeye başlayacağız. Çekmiştik. Arkadaşlar geoanalitik videoları niye böyle şey şey geliyor? Bakın şöyle bir sistem var şu anda. Ben şu anda işte deneme sınavlarımız dedim. T Y T deneme sınavlarımız çıkacak. Orada onların bir düzeltmeleri, düzeltmeleri, çapraz işleri var. Onlarla ilgileniyorum. İşte soru bankasının çözümlerini yapıyorum. Hem T Y T'nin hem A Y T'nin. Geceleri de İşte T Y T soru bankamızı ise bir dahaki yılki çıkacak T Y T soru bankamız çok güzel bir soru bankası hazırlıyoruz. Onun hazırlıklarını yapıyorum. Bir taraftan da analitik geometrinin notlarını da hazırlıyorum. Biliyorsunuz ben diğerleri gibi sağdan soldan milletin sorularını alıp yapmıyorum. Soruları tek tek yazıyorum. Ondan sonra onları dizgiye yolluyorum. Dizgiden geliyor. Ondan sonra şey yapıyoruz. Dizgiden geldi çok büyük bir bölümü. Ee, işte doksan küsür soruya falan ulaştık şu an. Ee, şey yok. Şey dönüşümler kısmı kaldı. Tamam mı? Onlara da birkaç gün içerisinde yazıp tamamlayacağım. Ama büyük bir yani normal doğrunun analitiği dediğimiz kısım bite, bitecek bugün ve bugün değil bu hafta. Ondan sonra sadece dönüşümler geometrisi dediğimiz işte simetriler, ötelemeler falan kalacak. O bölüm de bizim için çok önemli zaten biliyorsun. Şimdi kendine iyi bakıyorsun, güzel çalışıyorsun, tamam mı? Güzel çalış, tamam mı? Bugün böyle dinlene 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 kendini yormadan dinlene dinlene çalış. Kendine de iyi bak. Ailene de selam söyle. Öpüyorum hepsinin ellerinden. Kendinize iyi bakın.